Anda değil. Yalnız bıraktım azıcık.
Buyurun, size bir sürprizimiz var.
Ay mersi. Neydi? Ne yani?
Hadi başladık.
İki. Hep.
Üfle ama üfle.
Hadi.
Sen
Hadi.
Hadi.
Bak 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 Diloş bak. Sen de alkışla.
Üfle hadi. Bir.
Alkışla canım sen de. Ay, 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 Dilara burayı da çek. Burayı da çek lütfen.
Tavşan. Pembe pancar.
Bakın ben de yaparım bir alkış herkes gibi.
Pembe pony.
Hadi tamam.
Nerede gidiyor dudaklarını sallıyor şöyle.
Oy onlardan versek sana şimdi bayıldın gitti zaten.
Hadi. Bir. Bayıldı. İki.
Nefesi yetmedi.
Üç.
O da bayılıyor bak nasıl gülüyor.
Sevince bak. Hadi bakalım.
Geçin ben de alayım sizi.
Dur şunu götürelim oraya. Dur biraz birazcık.
Zeynep'le ben sülük.
Niye öyle?
Bülent.
Emiyoruz.
Başını kaldır Dilara.
Anda değil. Yalnız bıraktım azıcık.
Buyurun, size bir sürprizimiz var.
Ay mersi. Neydi? Ne yani?
Hadi başladık.
İki. Hep.
Üfle ama üfle.
Hadi.
Üfle üfle.
Hadi.
Sen üfle.
Hadi.
Bak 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 Diloş bak. Sen de alkışla.
Üfle hadi. Bir.
Alkışla canım sen de. Ay, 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 Dilara burayı da çek. Burayı da çek lütfen.
Tavşan. Pembe pancar.
Bakın ben de yaparım bir alkış herkes gibi.
Pembe pony.
Hadi tamam.
Nerede gidiyor dudaklarını sallıyor şöyle.
Oy onlardan versek sana şimdi bayıldın gitti zaten.
Hadi. Bir. Bayıldı. İki.
Nefesi yetmedi.
Üç.
O da bayılıyor bak nasıl gülüyor.
Sevince bak. Hadi bakalım.
Geçin ben de alayım sizi.
Dur şunu götürelim oraya. Dur biraz birazcık.
Zeynep'le ben sülük.
Niye öyle?
Bülent.
Emiyoruz.
Başını kaldır Dilara.
Gel.